Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize Diva ipimle yazlık örgülerde kullanabileceğiniz güzel bir örgünün yapılışını paylaşacağım. Örgü modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. E, tığ numaram iki buçuk arkadaşlar. iki buçuk e, numara kullanacağım. E, siz istediğiniz e, tığla yapabilirsiniz. Ben biraz daha böyle ucu kalın olsun istedim ki e, daha böyle salaş dursun. Yazlık bir örgü e, modeli anlatacağım. O yüzden böyle birazcık e, kalın uç tercih ettim. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak zincir çekeceğiz. Şöyle öncelikle bir ilmek oluşturuyorum. Şimdi üzerine zincir çekeceğim. Göz kararı zincir çekeceğim. Ee, küçük bir parça üzerinde anlatım yapacağım. Modelin nasıl yapıldığını, nasıl ilerlediğini göstereceğim. Daha sonra şöyle biraz da büyük parça üzerinde sizler için hazırladığım modelimi paylaşacağım. Üzerinde kutucuk oluşturacağız. Öncelikle arkadaşlar, kutucuklar tek sayıda olacak. O şekilde başlayabilirsiniz. Bu kadar yeterli olacaktır benim için. Şimdi üzerine sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığımın başına ipimi aldım. Şöyle sekiz tane zincir geri geliyorum. Burayı biraz büyük yaptım ki toparlama olmasın diye arkadaşlar. Büyükçe bir kutu oluşsun diye. Buraya ikili trabzan yapıyorum. İki defa da çıkarak trabzanımı oluşturdum. Şöyle bir kutucuk oluşturduk. Şimdi devam edeceğiz kutu yapmaya. üç tane araya zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincir içerisine batarak buradan trabzan yapıyorum. iki oldu bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincir içerisine batarak trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi kutuları hazırlıyorum. Tek sayıda olmasına e, dikkat edeceğim. Tek sayıda bırakıp üst sıradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yedi tane kutucuk hazırladık. Şimdi üst sıradan devam ediyorum. Bir tane zincir çektim ve ilk yuvanın içerisine batarak Bir tane kaydırma tekniği yaptım burada. Yani diğer ilmeğin içerisinden geri çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Ee, bu şekilde uzatıyorum ipimi. Yuvaya batarak bu şekilde ilmekler oluşturuyorum. Yuvaya batıyorum. Alt tarafa kilitliyorum. Yuvanın içerisine ipimi uzatıyorum. Modelimiz e, böyle file tekniği gibi arkadaşlar. File gibi çok e, güzel duran bir model. Tam bir e, yazlık model aslında. üç, dört, beş, altı tane bu şekilde ilmek yapıyoruz. Tığımızdan çıkarmadan yedinci ilmeğimizi yapıyoruz. Buradan devam edeceğiz. Üzerine yedinci ilmekte bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. altı tane ilmeğimi geri çıkarıyorum tığımın içerisinden. Şimdi tekrar üç tane zincir üzerine tığımı taktım. Bir tane yuva atlıyorum ve bir sonraki yuvaya batarak buraya bir kaydırma tekniği yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çekiyoruz. Zincir çektikten sonra ipimi tığımın üzerinde uzatıp alttan ilmek çıkarmaya devam ediyorum. Buraya altı tane çıkarıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş ve altı. altıya tamamladıktan sonra yine aynı şekilde yedinci ilmeği yapıyorum. yedinci ilmeği uzatmadan üzerine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımdan çıkarıp diğer ilmeğimi tığıma takıyorum. Arada bir yuva atlayıp bir sonraki yuvaya batıyorum. Bu şekilde geri kaydım. Üzerine bir zincir çekiyorum. İlmek yapmak için tığımı uzattım. Yuvaya batıp ilmeğimi kilitleyip uzatıyorum. üç, dört, hep aynı boyda olursa çok daha güzel olur arkadaşlar. beş ve altı. altıya tamamladım. yedinciyi yine aynı şekilde buradan eğer ki zincir çekmekte zorlanırsanız şöyle çıkarın. Son yedinci ilmeği takıp buradan zincir çekebilirsiniz. üç tane zincir çekiyorum. Son kutuya batıp aynı şekilde birleştirip üzerine bir zincir çektim. Son olarak buraya da yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine yedinciyi de aynı şekilde hazırlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip tığımdan diğer ilmeklerimi çıkarıyorum.
Şöyle çevireceğim. İlk sıramız bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen ilk birinci ilmeğime batıp sık iğne ile birleştiriyorum. İkinci ilmeğime batıyorum, birleştiriyorum. Üçüncü ilmeğime batıp bu şekilde üçünü tek tek topladık. Araya üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde ilmekleri tek tek sık iğne ile birleştiriyorum. Burada zincir çekmeden hemen ikinci sıradaki ilmekleri alıyorum. bir, iki, üç tane alıyorum. bir, iki, üç zincir çekip sıradaki ilmekleri topluyorum. Bir üst sırada tekrar ilmek çıkaracağız ve model bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hemen burayı sıra sonuna geliyorum. Son ilmekleri de tamamladım arkadaşlar. İkinci sıramızın sonu da bu şekilde oldu. Şimdi üst sıradan devam edelim. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen sık iğnenin içerisine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle geri geliyorum. Sık iğnenin içerisine batıyorum. üç tane sık iğne var. Üçüne de batarak orta kısma geliyorum. üç zincir çektiğimiz kısma. Oraya da yine aynı şekilde kaydırma tekniği yapıp bir zincir çekiyorum. Yine altta yapmış olduğumuz gibi buraya altı tane ilmek çıkarıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci yine buradan çıkarıp tığımızdan çıkararak da devam edebiliriz. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar modelimiz. Evet, şimdi ben sizlere büyük bir parça üzerinde yapıp hazırladığım kısmı göstermek istiyorum. Çünkü sıralaması aynı arkadaşlar. Farklı bir işlemi yok. Video daha fazla uzamasın. Bir sıra topluyoruz. Bir sırada da ilmek çıkarıyoruz. İlk kurulumu da kutu üzerine yapmıştık.
E, son haline geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle büyük parça üzerinde hazırladım. Ee, sizlerle paylaşmak istedim. Ee, bu model ütü modeli arkadaşlar. Yani ütü de kendini gösterecek. Arasında e, ilmekleri olduğu için, böyle ilmeklerimizi bıraktığımız için. E, şimdi ben sizlere ütüsüz halini göstermek istedim. E, şimdi ütüleyeceğim ve son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimi ütüledim ve geldim. Son hali bu şekilde oldu. E, şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten e, yeleklerde ve yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz harika bir model. Böyle güzel ütülemek gerekiyor arkadaşlar. Ben biraz uğraştım. Gerçekten e, böyle çekiştirerek düzgün bir şekilde ütü yapmak gerekiyor. Bir de aradaki ilmekleri eşit mesafede bırakmak gerekiyor. Onun dışında çok kolay ilerleyen bir model. E, ilmek olduğu için arası kolaylıkla ilerliyor ve hemen e, devam edip bitiyor, yani onu diyebilirim. Şöyle son halimiz bu şekilde oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Modeli benimle birlikte yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.